Değişim Akademisi Kadıköy Şubesi Takı Tasarım hocamızın yanındayız. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. İsmim Alev Kartal, Mimar Sinan Güzel Sanatlar mezunuyum. Değişim Sanat'ta ve kendi sektörümüzde takı tasarımı ile ilgili hem modelleme, hem kalıp üzerine, hem tasarım üzerine, ayrıca bijuteride özel dizaynlar ve Matrix programının baştan tasarım aşamasından program aşaması ve modellemeden mücevher son aşamaya kadar eğitimini görevlendirildim. 10 ve 12 kişilik sınıflarımız mevcut. Bunlarla sınırlıyoruz. Bize gelen öğrencilerimiz kendilerine meslek edinmek isteyen, sanat ve zanaatta kendini geliştirip, sektörde kendini ispatlamak ve yeni özel dizaynlar yapabilen, bunları mücevhere ve tasarıma dökebilen insanlar geliyor. Bunların yanında ev hanımlarımız boş oturmaktan ziyade kendilerine yeni üretime yönelik çalışmalar yapmak için yine bijuteri alanında da bizler kendimizi geliştirelim ve kendi estetik anlayışımızı bunlara katalım diyerek gelen öğrencilerimiz de oluyor.